Sevgili seyircilerim, ailenizin aşçısı Oktay Usta'dan sizler için 3 çeşit meze tarifi geldi. Buyurun, birlikte hazırlayalım mı? Kıymetli seyircilerim, sizler için bugün 3 çeşit meze hazırlıyorum. Bir tanesi soğan mezesi olacak. Soğan, üzerinde dolmalık fıstık, tahin, sarımsakla birlikte. Bir de burada cevizli, köz biberli, narlı böyle mikserde çekilmiş ezme tarzı bir meze olacak. Burada yoğurtlu ve beyaz peynirli, naneli, dereotlu da kıymetli seyircilerim haydari olacak. Haydari, cevizli, köz biberli ezme ve soğan mezesi için hazır mısınız? Öncelikle 3 tane soğanı piyaz şeklinde doğruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ver sevgini Oktay Usta. Sarımsak, yoğurt kıymetli seyircilerim, birazcık da içerisine tahin koydum. Şimdi önce soğan mezesiyle başlıyoruz. Soğanları zeytinyağında kavurdum. İçerisine soğanları tavaya alınca hemen ne verdik? Tuz verdik. Yumuşaması için. Karamelize olmuş, pişmiş ve soğan çok lezzetli oluyor. Soğan mezesi kıymetli seyircilerim her zaman misafirleriniz geldiği zaman sofranızın ortasında yerini alabilir. Değişik, farklı gelecektir. Çünkü daha önce kimsenin tatmadığı bir lezzet olduğundan herkes tarafından yüksek puan alacaksınız inşallah. Hemen servis vakti diyoruz. Evet, karıştır aşçım. Efendim buraya hemen şöyle alıyorum kıymetli seyircilerim servise. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın gördünüz mü? Kıvamın güzelliğine bakın. Subhanallah. Hatta şöyle çevir Oktay Usta. Bir kaşık daha ver. Kalanlarını ayrı tabaklarda servis edebilirsiniz. Tamam canım, yeterli bu kadar Oktay Usta. Şöyle bir dokunuş yap bakayım aşçım. Evet efendim, dokunuşumuzu da yaptık. <coughs> Çok özür dilerim kıymetli seyircilerim. Burada kalsın mı, indireyim aşağıya? Kalsın. Tamam. Evet efendim. Şimdi hemen buranın üzerine çok az bir şey. Şöyle incecik bir tahin gezdirin. Hafif böyle incecik böyle. Baskın olmasın. İçine de az koydum. Buranın üzerine de kavrulmuş dolmalık fıstık veriyorum. Birazcık toz biber, kırmızı biber ekleyebiliriz kıymetli seyircilerim. Güzel renk desteği de olmasında fayda var. Şuradan hemen şöyle diğer mezeden bir dokunuş yap. Biraz toz kırmızı biber al aşçım. Evet efendim. Nasıl buldunuz kıymetli seyircilerim? Soğan mezemiz servise hazırdır. Kaldır aşçım. Kaldırmazsan nasıl görelim diyorlar. Doğru söylüyorsunuz. Buyurun efendim, soğan mezemiz hazırdır. Diğerine geçiyorum. Lütfen takipte kalın.
Kıymetli seyircilerim, soğan mezesinden sonra sıra geldi haydariye. Soğan mezesinde de yarım kilo yoğurt kullanmıştım. Bunda da yarım kilo yoğurt kullanıyorum. Buranın üzerine hemen bir diş sarımsak eziyorum. Ez açtım sarımsağı. Bir diş sarımsağı ezdim. Hazır. Şimdi şurada bir çorba kaşığı tereyağı var. Tereyağını al aşçım şuraya. Hemen tereyağının ateşini yak. Erisin. Eridikten sonra kıymetli seyircilerim hemen burada yoğurtla buluşacaklar. Biraz tuz veriyorum. Hızlı oluyorum. Efendim az bir şey tuz. Tereyağı eriyor kıymetli seyircilerim. Erir misin canım? Sarımsak, tuz, yoğurt karıştırıyorum. Karıştırdım. Burası hazırlanmak üzere. Tamam, topakçıklar kalmasın. Süzme yoğurt yalnız. Sulu yoğurt olmaz. Buraya kıymetli seyircilerim hemen şöyle bir parça beyaz peynir eziyorum. Ez açtım şurada. Yoğurdun üzerinde hemen beyaz peyniri de eziyorum. Yumuşak bir beyaz peynir. Buraya mı alayım? Tamam, tereyağını yanıyor hani. Tereyağı yanıyordu az daha. Tamam. Ocağın ateşini kapattım. Şimdi beyaz peyniri ezdim. Kıymetli seyircilerim, tereyağı eridi. Eridikten sonra tereyağının içine hemen nane veriyorum. Nane bir tatlı kaşığı. Hemen şöyle nane ile tereyağı. Hiç başka yağ koymayacağım. Buradaki tereyağı ve nane karışımı olacak. Kıymetli seyircilerim, haydari hazırlıyorum. Beyaz peynirli haydari Oktay Usta'dan hazırlanıyor sizler için. Şimdi buradaki püf noktası yakmayacağız. Geliyor. Hazır mıyız? Sevgiyle iniş gerçekleşiyor. Evet efendim. Nane ve tereyağı da haydarinin içerisine indi. Bir de ince dereotu doğruyorum buraya. Tadını kontrol ediyoruz. Sarımsak, nanesi, dereotu ve peyniriyle haydarimiz anında hazır. Beyaz peynirli, dereotlu, naneli haydariyi görüyoruz kıymetli seyircilerim. Çok güzel oldu. Yapımı son derece kolay, pratik meze tarifleri paylaşmaya çalıştım. Sizlerden çok yoğun istek geldi. Yorumlarınızı takip ediyorum. Oktay Usta bize meze tarifleri verir misiniz dediniz. Ben de sizlerin isteği üzerine 3 çeşit mezeyi bir videonun içerisinde hazırlamak istedim. Buraya biraz da şöyle dereotu veriyorum kıymetli seyircilerim. Bakın görüyor musunuz? Üstüne biraz da zeytinyağı gezdirdik miydi? Çok enfes olur. Şimdi sıradaki tarifteyim. Lütfen takipte kalın. Kıymetli seyircilerim, sarımsak, köz biber, üzerine bir çay bardağı ceviz alıyorum. Cevizin üstüne bir su bardağı galeta unu.
Evet, galeta unu yoksa bayat ekmek de olabilir. Onu da değerlendirmiş olursunuz. Şimdi devam ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tatlı ya da acısından pul biber. Hangisini seviyorsanız. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Bu da böyle acılı ezme tarzı bir tarif sizler için mezede kıymet seyircim. Bir çorba kaşığı domates, bir çorba kaşığı da biber salçası. Her ikisinden de koydum. Şimdi buraya 3-4 çorba kaşığı da nar ekşisi veriyorum. Subhanallah, Rabbim ne güzel nimetler veriyorsun bize. Evet efendim, nar ekşisini de aldık. Al aşçım. Karabiber kırıyorum hemen. Karabiber böyle güzel değirmenden kırdığınız zaman enfes bir aroma verir. Ve üzerine Ege'nin incisi zeytinyağından şöyle yarım su bardağı, özür dilerim, çay bardağı kadar veriyoruz kıymetli seyircilerim. Verdik mi? Verdik efendim. Ege'nin incisi de indikten sonra hemen şimdi parçalayıcıdan geçirme vakti geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Sevdiklerimize tuzunu koymuş muydum? Tuz koymadım. Koydum mu? Hatırlayan var mı? Dur o zaman kayıtları bir incelememiz lazım. Sevgili seyircilerim, tuzu koyunca, ikinci kez koyunca acı oluyor. Hemen inceliyorum ama önce bir tuşa basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Macun gibi bir kıvamı olmuş kıymetli seyircilerim. İçi nar ekşili, közlenmiş kırmızı biber, galeta unu, ceviz, sarımsak. Eğer biraz daha yumuşak kıvamlı istiyorsanız bir tane daha köz biber atabilirsiniz içerisine kıymetli seyircilerim. Bu tamamen tercihe bağlı olarak. Üzerine şimdi hemen neyle süsleyeceğiz? Üzerine nar taneleri gelecek ve ceviz gelecek kıymetli seyircilerim. Biraz kıvamı koyu olmuş. Dediğim gibi bir tane daha köz biber ilavesinde bulunabilirsiniz. Sen de gel bakayım canım şöyle. Hemen buranın yanına yeşilliğini alalım. Renkli yeşillikler, kıvırcıklardan. Ondan sonra buranın üzerine birazcık ceviz, şöyle iri kırılmış cevizlerden ve üzerine nar taneleri çok yakışır. Tam mevsimindeyiz. Nar taneleri ile birlikte sizler de sunum yapabilirsiniz. Üzerine biraz şöyle parlaklık vermesi için natürel zeytinyağından veriyorum kıymetli seyircim. Evet. Şimdi burada bir az bir şey şöyle bir dereotu minik yapraklarından da ataşçım üzerine. Yeşilliklerden de bir renk desteği alsın. Evet efendim, gayet güzel oldu kıymetli seyircilerim. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen sizlerden gelen yorumlar bizler için çok önemli. Sizlerin istediği yorumlarda gelen tarifleri inşallah Rahman hazırlamaya çalıştım. Evet, gelen misafirlerinizde az daha. Çok özür dilerim.
Galiba benim biraz lokantada çalışmam lazım. Garsonlukta, acemilikte bulunduğum ortaya çıktı. Efendim sizlerin istediği mezeleri elimden geldiğince hazırlamaya çalıştım. Kıymetli seyircilerim, lütfen yorumlara yazın istediklerinizi. Elimden geldiğince en iyisini, en güzelini hazırlamaya çalışacağım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Sizleri çok seviyorum.